İstanbul'da bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri gıda sektöründe faaliyet gösteren bir firmayı ve firma sahibi Zeki Püsür'ü tanıyoruz.
Sizleri kısaca bir tanıyalım Zeki Bey.
Ben Zeki Püsür, bin dokuz yüz seksen yediden beri gıda sektörünün içerisindeyim.
Hı hı.
Ve e, seksen yediden beri işte çeşitli gıda sektörleri olarak ilk önce pastacılıktan başladım. Sonra çiğ köfteye kadar geldim.
Güzel.
Çiğ köfte e, günümüzün Türkiye'sinde daha farklı bir boyuta, daha farklı bir lezzete ve artık biliyorsunuz devletimizde ev, evlerde yapılan çiğ köfteyi tavsiye etmiyor ve günübirlik bitmesi gereken çiğ köfteye başladım. Ve şu anda memnunum, insanlarımız da güzel bir şekilde tercih ediyor.
Öyle mi? Güzel. Orada güzel de bir ayrıntı verdiniz. Ee, çok evde uygun değil.
Değil. Çünkü saatli, yani evde yapılan çiğ köfteyi en azından bir yarım saat kırk beş dakika içinde bitirmeniz lazım. Ama buradan e, müşterilerimiz alıyor veyahut da telefon açtıkları zaman biz götürüyoruz. En azından bir saat, bir, bir buçuk saat, iki saat gibi muhafaza edebiliyorlar ve yiyebiliyorlar gönül rahatlığıyla.
İçerisinde güzel. Peki e, tam olarak içeriye girdik ama şimdi çiğ köfte deyince aslında insanların çok böyle e, haznesi dar olmuş oluyor. Biz içeri girdiğimizde bir müşteri olarak oldukça fazla bir geniş yelpaze gördük. O ürünlerimizden de bahsedelim istiyorum. Çiğ köftenin yanında müşteriler buraya geldiklerinde neler bulabilirler?
Evet, şimdi şöyle e, söyleyeyim size. Aslında ben çiğ köfteye yeni bir boyut getirmek istiyorum. Yani o da nasıl? Acısıyla tatlısıyla diye bir marka çıkarmak istiyorum.
Güzel.
Yani e, bir dükkanımızın bir köşesinde sırf çiğ, çiğ köfte üzerine, bir köşesinde de tatlı ekler e, bulundurmak istiyorum ve dükkanımız o şekilde gidiyor. Aynı zamanda da meze çeşitlerimiz ve midye çeşitlerimizden ve e, normalde bizim burada pilavlarımız da var.
Hı hı.
Pilavımızı da sunuyoruz insanlara. Tercih meselesi tabii ki.
Şimdi geldik, çiğ köftemizi aldık. Burada sarmalarımız var. Onun dışında baklavalarımız var.
Baklavalarımız var. E, hemen hemen on üç on dört çeşit baklavalarımız var. Ekler çeşitlerimiz var. E, ekleri e, insanlarımız daha çok tercih ediyor. Normalde servislerimiz e-ticaret üzerinden ve paket servis üzerinden gidiyor.
Hı hı.
Ve yoğun bir talebimiz var. üç tane kuryemiz de e, hizmete devam ediyor.
Çok güzel. Demek ki talep güzel. Bu doğrultuda da hizmetiniz, alanınızı da genişlettiniz aslında.
Şöyle diyebilir miyiz? Amaç hizmetse biz varız.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani insanlara evde e, çoğunlukla eşler çalışıyorlar.
Bravo.
E, bayan erkek çalıştıkları için e, akşama kadar e, zaten yorgunlar insanlar.
Baklava alması gerekiyor. Ya yol kenarında ben baklavayı beklemeyeyim diyor. İşte diyor direkt diyor evime gideyim diyor.
Hı hı.
Ama <clears throat> eve geldiği zaman da en azından diyor ki ben baklava siparişi vereyim, ekler siparişi vereyim, çiğ köfte siparişi vereyim diyor. Ve o zaman kimler giriyor? Bizler devreye giriyoruz.
Siz başka bir boyut kazandırdınız aslında çiğ köfteye.
Evet.
Peki lokasyon olarak şimdi üç tane kurye var dediniz.
Evet.
Lokasyon olarak nerelere hizmet veriyoruz?
Şimdi e, burada Toskana Vadisi diye bir vadi var.
Hı hı.
Alkent var. <clears throat> Beylikdüzü var. E, Büyükçekmece var. Gürpınar var. Mimaroba, Kumburgaz'a kadar gidiyor.
Çok güzel. Şimdi hemen o etapta yine izleyiciler de tabii hijyen kısmına detaylandırmak isteyeceklerdir. Ee, insan sağlığı malumunuz. Hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz biz burada?
Temizlik bizim için ön planda. Hijyen ön planda. Her hafta dükkanımız düzenli bir şekilde hijyen yapılıyor. Aynı zamanda çalışan personelimizde de hijyen eğitim belgesi, sertifikası almadan da biz çalıştırmıyoruz zaten.
Güzel.
O konuda çok hassasız. Zaten arkadaşlarımız yani temizlik konusunda mutlaka dezenfekte edilmeden göreve başlamıyorlar.
Çok güzel. Peki bir de yine izleyicilerimiz de hak vereceklerdir. Bir algı var. Çiğ köfte dediğiniz zaman yemekten sonra yenir diye. Öncesi yiyenlerdenim ben. Sizce önce midir sonra mıdır bunun usulü?
O tercih meselesi ama şöyle de bir şey var. Aslında çiğ köfte yani genellikle bayanlar için söyleyeyim, zayıflatır derler. Ve evet zayıflatır derler.
Öyle mi?
Çiğ köfte aslında aç karnına yerseniz tokluk hissettirir.
Paket olarak her şeyi sunabiliyoruz. Mesela baklavalardan olur ya, e, paket olarak isterlerse sadece çiğ köfte mi yoksa bunlardan da gönderim yapabiliyor muyuz?
Meze çeşitlerimiz, çiğ köftemiz, baklavamız ve eklerimiz paket olarak her daim. Yani biz burada on iki saat hizmet veriyoruz. on iki saat boyunca insanların evlerine teslim edebiliyoruz.
E, peki ileriye dönük bu doğrultudaki hedefleriniz neler?
Hani biraz önce söyledim size, acısıyla tatlısıyla diye bir marka çıkarmak.
Hı hı, şubeleşmek.
E, şubeleşmek. E, iki tane hazır dükkanımızı kiraladık, tuttuk.
Hı hı.
Yakında e, Küçükçekmece'de, Cennet'te faaliyete başlayacak. Üçüncüsü burası olacak. iki bin yirmi bir yılı içerisinde de toplam on şubeye ulaşacağız.